2001 yılında Diyarbakır'da hain bir terör örgütünün saldırısı sonucu şehit olan GaffarOkan Müdürümün şehit düştüğü yerdeki anıtın başındayız. Gaffar Okan'la kişisel bir yakınlığım, dostluğum da vardı. Türkiye'nin ve devletimizin, milletimizin, vatanımızın böyle yiğit evlatları olduğu sürece ne üniter devlet yapımızla ilgili, ne cumhuriyetimizle ilgili, ne değerlerimizle ilgili, ne devlet geleneklerimizle ilgili hiç kimsenin bir kaygısı ve endişesi olmasın. Bu ülkedeki hain terör örgütleri GaffarOkan gibi yiğit, yürekli, cesur insanlar olduğu sürece asla ve asla amaçlarına ulaşamayacaklar. Ben Gaffar Okan'ın şahsında Türkiye'nin üniter devlet yapısının korunması ile ilgili, devletimizin varlığı ve birliği ile ilgili bugüne kadar şehit olan bütün şehitlerimizi saygıyla, şükranla anıyorum. Bu bayram günü burada bulunmayı da çok anlamlı buluyorum kendime göre. Çünkü GaffarOkan Bey gerçekten hem benim kişisel dostluklarım da vardı, ilişkilerim de vardı. Gerçekten Türkiye'de örnek alınması gereken, özellikle meslektaşlarının her anlamda örnek alması gereken bir görev anlayışıyla Diyarbakır'da gerçekten yeni bir dönemi başlattı. Teröre karşı meydan okuyarak vatandaşın sevgisini, vatandaşın kendisine karşı olan güvenini kazarak devletle vatandaş arasındaki güveni tesis etmişti. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Allah rahmet eylesin. Ailesine, yakınlarına, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Ülkemizin birliği, beraberliği için şehit olan bütün şehitlerimizi de saygıyla ve şükranla anıyorum.